Herkese merhabalar. Primavera P altı ile planlama yapacağız. Bu kurs kapsamında, e, biz Oracle Primavera P altı yazılımını kullanarak bir planlamanın baştan sona nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Bu kurs bağlamında sizlere faydaları şunlar olacaktır. Planlama yapılmasını öğreneceksiniz. Oracle Primavera P altı yazılımının kullanımını öğreneceksiniz. Ayrıca ekstradan, e, bu kurs kapsamında örnek projeler ve dokümanlar elde edeceksiniz. Bu kursta metot olarak, e, bir döngü şeklinde Oracle Primavera P altı yazılımının döngüsünü öğreneceksiniz. Bu döngüden yola çıkarak iş geliştirme, hazırlık, planlama, uygulama takip kontrol ve kapanış olmak üzere dört kısımdan kursumuzu ayırdık ve bu dört kısım üzerinden çeşitli derslerimizde kursumuzu öğreneceksiniz. Şimdiden kursumuzda görüşmek üzere.